10 bin lira için yarışıyorlar.
Birinci olacağız.
10 bin lira az para mı? Oo, ustalığa bak sen.
<laughs>
Ehehehe mi?
Ah Zeliha, vah Zeliha.
Pirinçlerini koyduk mu onun içine?
Hayır, koyacağım, bir saniye.
Kapat bak Zeliş, kapat.
Neyi kapatayım, hepsi kısık ya.
Kaynananın sözünü dinlemiyor.
Benim kafamı karıştırırsanız ben size hiçbir şey çıkaramam.
Lapa olmuş yani çorba gibi olmamış.
Sen kaça kaç yaptın?
Bir çay bardağından fazla koydum. 1,5 çay bardağı pirinç.
Asuman Hanım 1,5 çay bardağı pirinç sadece benim tabağımda.
Evinizde kaç kişiye kaç bardaktan pilav yapıyorsunuz?
Ben ölçüyle yapmam. O kadar ustayım yani.
Ne alakası var ustalıkla?
Görünen köy kılavuz istemez bebeğim, görüyoruz, yiyoruz, tadıyoruz.
Beni düzgün konuşur musun?
Bebeğim dedim.
Diyemezsin.
Asuman'la Sevgili Dünürüm yeni bölümüyle yarın Show TV'de.